Ulaştırma sektörü ve servis esnafı Kovid-19 pandemisinden en çok etkilenen kesimlerin başında geliyor. Yaklaşık 8 ayın sonrasında kademeli eğitim ve öğretim başlamış oldu. Özellikle öğrenciler ikişer gün okullara gidiyorlar ama pandemiden en çok etkilenen sektörler arasında tabii ki servisler yer alıyor. Veliler öğrencilerini okulların 2 gün olmasından dolayı kimisi yollamayı tercih etmiyor, kimisi ise pandemiden dolayı oldukça tedirgin. Salgın nedeniyle alınan tedbirlerin başladığı Mart ayından bu yana kontak kapatan okul servisleri 8 aydır iş yapamıyor.
Okullarımız açıldı. Maalesef okullarımızda bir öğrenci potansiyeli bulamadık. Fiyatlarımızı aşağıda çektik ama şu anda gene öğrenci bulamıyoruz.
Okullar kademeli olarak açılsa da velilerin bir kısmı öğrencilerini okula yollamıyor, bir kısmı ise pandemiden dolayı okul servislerini tercih etmiyor.
Belediyemiz, işgaliyemiz çalışıyor. İşte pulumuz çalışıyor, sigortamız çalışıyor. Öğrenciler bir müddet açıldı diye sevindik. Yeniden gene geri veliler tedirgin pandemi döneminden. Ama araçlarımızda titizlikle temizlik konusu, dezenfektemiz, ıslak mendilimiz, peçetemiz dört dörtlük bulunmaktadır.
Kahramanmaraş Öğrenci Servisleri Başkanı Sefa Şavkılı, pandemi sürecinde yaşadıkları sorunları dile getirdi.
Yaklaşık 8-9 aydır hiçbir çalışmamız yok. Araçlarımız işte 9. ayın 17'si veya 30 arasında okullar açılır hesabıyla bir hazırlık yaptık. Maalesef okullar açılmayınca kaldık. Tekrar okullar 2 gün kademeli kademeli açılmaya başlayınca bir umut da oradan açılır dedik. Herhangi bir velilerimizin korkusu, işte 2 gün olması, fiyatları da aşağı çekmemize rağmen herhangi bir öğrenci talebi olmadı. Hala yatmaktayız. Sadece birkaç tane özel okulda ortalama normalde 237-240 arabamız çalışırken şu anda 18-19 tane aracımız aktif şekilde çalışıyor. O da sadece bir okul, özel okulda. İşgaliye bedelimiz aynen devam ediyor. Bağkurumuz aynen devam ediyor. Araçlarımızın sigortası, muayenesi olduğu gibi devam ediyor. Yani biz devletimizden isteğimiz en azından Büyükşehir Belediyesi olarak işgaliyelerimizin alınmaması bu süreç içerisinde. Hükümetimizden istediğimiz yatan arabalarımızın sigortalarının bir şekilde durdurulması veya muayenelerin ötelenmesi bir şekilde. Hiçbir şekilde kontak marş basmayan araçlar muayene yaptırıyor, sigorta yaptırıyor. Yani şu durumda çok mağdur bir durumdayız. Arkadaşlarımız çok perişan.